Merhaba arkadaşlar, yeni bir videodan tekrar birlikteyiz. Biliyorsunuz size önceden de söylemiştim yakın bir zamanda bu videoyu yapacağımı. Ancak bir türlü nasip olmamıştı. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Anubias bitkimiz var. Bunların büyükleri, küçükleri, farklı cinsleri oluyor. Ben de bu ufaklarından var. Yani bunlar daha çok hoşuma gidiyor açıkçası. Ancak bunlar biliyorsunuz kuma gömülmüyor. Çünkü gömüldükleri zaman köklerinde çürüme yapıyor. Bunlar daha çok arkadaşlarımız misina ile sarıyorlar herhangi bir kayaya. Ancak ben onu çok hoşuma gitmiyor. Hani o misinaları gördüğüm zaman ben rahatsız oluyorum. Ancak bunları çok kolay bir şekilde sabitlemek mümkün. Şimdi ben bunu nasıl yapacağım onu anlatacağım öncelikle. Öncelikle alacağım, hani sabitlemek istediğimiz anubiasları alıyorsunuz arkadaşlar. Biliyorsunuz benim meşhur taşlarım. Herkes bunların ne olduğunu soruyor. Vallahi isimlerini bilmiyorum açıkçası. Akvaryumu aldığım zaman arkadaş hediye etmişti. Şimdi ben bunlar küçük olduğu için bunları bu şekilde sabitleyip akvaryumun tabanına salacağım. Yalnız bize öyle bir şey lazım ki yapışkan. Hem bunları çıkartmayacak hem de balıklarımıza zarar vermeyecek. O da şu arkadaşlar, Patex. Bakın netleştirirsek şöyle görüntüyü. Tam net olmadı. Heh. Patex arkadaşlar. Bunu kullanabilirsiniz. Ancak şimdi şurada bir ünlem işareti var. Gördünüz. Çocuklarımıza sakın vermiyoruz arkadaşlar. Bunu bildiğiniz Japon yapıştırıcısı gibi düşünün. Şimdi bunlar çok fazla kullanılmadığı için şurası şurada tıkanma yapıyor biliyorsunuz. İğneyle delerek açıyoruz. Ancak ben geçen gün yaptığım için daha kurumamış. Bunu böyle çok aşırı sıktığınız zaman bunun ucundan fırlayabilir. Gözünüze, başka yerlerinize gelebilir. Mesela şu an benim çocuğum uyuduğu için ben bu videoyu yapıyorum. Çünkü bunu görüp başka, başka bir gün yapmaya kalkışabilir. Arkadaşlar sakın dikkat ediyorsunuz. Bakın çok önemli bu. Buna dikkat edin. Şimdi nasıl yapacağımızı anlatıyorum size. Şu şöyle dursun. Şu şekilde. Şimdi taşımızı aldık. Bunu hemen bir kuruluyoruz bezimizle. Kuruladık. Çünkü nereye damlattığımızı görmemiz için bu gerekli. Şimdi ben bunu hangisine koyayım? Bunu koyalım. Şimdi burada da şu kök değil de şu saçaklardan yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Mesela ben şimdi şöyle güzel bir yer seçiyorum kendime. Şuraya sürüp bunu şu şekilde buraya sabitleyeceğim.
Azıcık parmağımızla bastırmamız gerekiyor. Yalnız çok bastırmayın, eliniz taşa yapışır. Şöyle söyleyeyim, eldivenle yapılmıyor bu. Çünkü eldiven çok fazla yapıştığı için eldiven takılı kalıyor. Parmaklarınızın şuralarında 2-3 gün bunun izi olacak maalesef. Böyle bir durum var. Bu işlemi yaptıktan sonra ellerinizi de güzel yıkayın. Herhangi bir şey yemeyin arkadaşlar. Ben size gereken uyarımı yapayım. Şimdi ben bunu açtım. Neresi? Şurası daha düz. Şuraya çok olmamakla birlikte şuraya ıslatacak kadar döktüm. Şöyle koyalım. Hemen bakın kapağını kapatıyorum. Önce güvenlik. Kapattım. Işığı kapattım daha net çıksın diye. Şimdi arkadaşlar şuradaki parlaklığı görüyorsunuz. Netleştirirsek daha net görebiliriz. Şimdi şuraya şunu getirdik. Şimdi parmağım yapışmaması için de dikkat ediyorum. Evet, şurası. Bakın hafif şöyle dokunuyorum. Şöyle şu şekil. Parmağım yapışmayacak ama onu yapışacak. Yani artık onu siz ayarlayın kendinize göre. Çünkü parmağınız yapıştığı zaman köke de yapışıyor. Çektiğiniz zaman kök de geliyor. Bu sefer kökü yırtıyorsunuz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu taşa sabitlemiş olduk. Şunu bir tane daha yapalım. Hangisini yapalım? Şunu yapalım. Ona göre bir taş seçelim. Şu güzel. Hemen ben bunu kurulayım. Arkadaşlar akvaryum malzemeleri için kullanacağınız araç gereçleri ayırın. Hani evde başka yerlerde kullanmayın. Çünkü balıklarımız bazen biliyorsunuz hasta oluyor. Mantar olabilir, bir şey olabilir. Hani benim mesela akvaryuma özel bıçağım var, çatalım var, kaşığım var, bezim var. Siz de bu şekilde yaparsanız sağlığınıza dikkat edin lütfen. Önce bizim sağlığımız tabii ki. Hemen şuradan şekline de bakıyorum. Hani koyarsam nasıl koyabilirim diye. Onu da şuradan sabitlemek istiyorum. Şöyle bastırıyorum. Bak yapamadım çünkü elim... Hah, tamam. Aynı anda 2-3 tane kök yaparsanız daha iyi oluyor. Bakın şunu elime çıkarttım ben yanlışlıkla. Çünkü elime de yapıştı. Evet. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bu da tamam.
İşte arkadaşlar bu kadar basit. Tekrar göstereyim. Bunu da her yerde bulabilirsiniz. Bakın sizden bir ricam var. Patex. Sizden bir ricam var. Abi şu marka olur mu? Abi şu marka olur mu diye sormayın. Bunun dışında olmuyor arkadaşlar. Sizle böyle bir anlaşma yapalım. Şimdi bunları akvaryumumuza koyalım. Gönül rahatlığıyla. Şimdi bakın Vatos akvaryumda da su değişimi yapacağım zaten. Suyumuzu azaltmıştık bayağı bir. Bakın şimdi Vatos akvaryumuna da gönül rahatlığıyla koyabiliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu balıklarımızı öldürmüyor. Herhangi bir yan etkisi de yok. Bu şekil artık ben şimdilik göstermelik yapıyorum size. Artık siz dekorunuza göre nereye istiyorsanız bu şekilde de yardım, yani döşeyebilirsiniz. Size hatırlarsanız bu akvaryumda da vardı. Hani burada bir sürü kullandım. Bakın bunlar hala takılıyor da devam ediyorlar. Balıklarımda da herhangi bir sıkıntı yok. Yani gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir yan etkisi, herhangi bir sıkıntısı olmuyor. Onu da belirteyim. İşte bu şekilde arkadaşlar bunları da sabitlemiş olduk. Tıpkı bunlar gibi. Bu şekilde gönül rahatlığıyla anubiaslarınızı istediğiniz yere bir daha çıkmayacak şekilde monte edebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.